Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Zansoz'un yapmış olduğu bir blog var. Şeyle ilgili, bu sahte leak'le, sızıntıyla ilgili. Evet, bu da koydu.
Good job, Zagdor.
It's too easy, dude. Who will be next?
Ha ha, ha ha, Zach. Ha ha, L, L, U, Zachy Poo got ratio.
I think it's Stick.
Let's go!
Ne?
I love you. What the hell?
Oha!
My God, no way.
I'm so sick of them.
<laughs> Aga be. Başka mı? Başka hemen üzgün.
Stop simping. She's not going to be yours, but I can make you feel better.
Şimdi seni mutlu edeceğim. <laughs> Aga böyle bir kısa bir troll videoydu. Blobs'ta hatadı. Bence bayağı da komik oldu. Şimdi internetim çökmezse birkaç leak var. Leak potansiyeli veya leak olma olma potansiyeli birkaç bir şey var arkadaşlar. Bakayım şu an arkadaşlar, şu ikisi var. Ha, bu ikisini ne bileyim, daha demin istemiştik. Şu an ekstra bir leak yok arkadaşlar. Sezon 25'i onu istemeyi unutmuşum. Onun tepkisini vermemiştim. Orada da birkaç, hatta istiyorsanız şimdi videoyu durdurayım. Orada da birkaç teoriden bahsedelim arkadaşlar hemen. Hemen de bunun kanalını açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim videomuza. Hemen bakın işte orada açtım şu videoyu, burada verdi.
This device is my personal master key. It opens every door, grants access to any computer inside.
Bir ihanet göreceğiz bakalım. Bu ihaneti ben Lucky Cameraman'dan bekliyorum ve belki Lucky Cameraman her şeyi anlatabilir.
I can't do a lot for you, but I'm sure your army can handle this.
Ve burada bir size bir şey yapalım.
Good luck.
İyi şanslar dedi. İlk önce şurayı tekrar isteyelim.
Every door. This device is my personal master key.
Bu her şeyin anahtarı.
It opens every door, grants access to any computer
Bakın computer dediğinde gösteri biraz bir tık daha yeşil oluyor. Burada yakında Computerman'den geleceğini bir işaret olabilir arkadaşlar. Yani burada da computer yazısını gördüğümde benim aklıma direkt Computerman'den gelmişti. Computerman'den diyecek diye bekledim ama demedi arkadaşlar. Burada her şey görüyorlar işte, buradaki bir ihanet olabilir. Ben bunu tanımıyorum. Şey, orada kitap. Orada bir fotoğraf var. O fotoğraf.
Şu an bak şurada ha, o bilim adamının fotoğrafları, anlaşmanın fotoğrafları var. Hani iki tane şey var diye. Ben de bilmiyorum ne diye. Burası git sahne olacak sahnede. Niye burada iki tane gözü vardı? İki tane gözü yok ki adam. Bunlar eskiden insan da burada, ondan mı iki göz yaptı? Bakın arkadaşlar, burada birkaç bir şey var dedektif, bakalım. Ne oldu dedi. Aga. Abo. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, buradan tekrar Dopamine döndü.
This device is my personal master key.
Allah Allah, çok garip. Yakında göreceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu anlık. Beklemek zorundayız. Bu arada arkadaşlar 36.900 olduk. Lütfen biraz daha abone olun. 37 olalım. Bak kaldık şurada. 37, 30, inşallah 37 olur ben bu videoyu attığımda. Yani şimdi 3 tane leak var ama bu 3 tane leak hepsinin gerçek olma ihtimali var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar. İlk leakimiz burada arkadaşlar. Yani bu üçü gerçek değil ama bir zaten gerçek. Bu bakın arkadaşlar, üçü nasıl desem, bu şey arkadaşlar, UFO tuvalet burada gördüğünüz gibi. Santim var ve yanında Astro var. Bunun biraz fake olma ihtimali bir tık daha yüksek. Bu bir tık daha yakın arkadaşlar. Bu belki savaş. Belki Titan TV Man biraz savaşmıştır. Yani direkt kaybetmemiştir. Burada da kime el yapıyor, bize mi yapıyor? Yani burada bize kaybettiğinde bakın hala şurada ufaktan bir mor bir şey var. Ama çekirdekleriyle bir şey mi yapacak? Yani çünkü oradaki kol aslında tuzak mıydı yani başından beri TV Man'le bunu ne biliyor mu? Çünkü TV Man'de, Astro TV Man'den dünyasını başlarken ama G-Man'de böyle parazitli miydi? Yani G-Man'in parazitli olma ihtimali var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakalım bugün İbo yayın açacak. Bakayım İbo'dan bir bilgi alabilir miyiz veya leak alabilir miyiz ki bu 25. sezonun şeyi ve birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi yeni sezonda toplam 7 ek sahne olacak arkadaşlar. 7 ek sahne arkadaşlar. Bu sahnelerin toplamı ne bilmiyorum ama yaklaşık 4-5 dakikadan fazla olabilir arkadaşlar. 4-5 dakikadan fazla bir bölüm görebiliriz. Gizli ekstra sahne görebiliriz arkadaşlar. Bunun haberini söyleyeyim, 7 ek sahne ve bu arkadaşlar bana bir yerden çok tanıdık geldi. Hatırlarsanız soru cevapta şey demişti. 70, 73, 74 veya 73 veya 74 galiba.
Bizim Titanlar yaralandıktan sonra Kamera bir base'e gitmişti arkadaşlar. Bakayım bir iki ay oldu baya. Bir topluluğa bir bakmam lazım. Hani bir base'e gitmişler. Base diyorum, bir tane kapıyı açmışlar da kapının içinde şey çıkmıştı. Shadow TV Man'in geldiği ilk bölümlerde arkadaşlar. Evet, tamam. Baya baya bir 5-6. Ve bir hafta olmuştu galiba. Büyük ihtimal 2 ay oldu çünkü baya baya arkadaşlar uzundu. Baya uzundu arkadaşlar. Baya uzundu. Baya uzundu. Böyle bir iki ay olmuştu arkadaşlar. Şimdi orada sizi göstereceğim. Orada bir yer vardı. Nerede diye bakayım. Burası değil. Arkadaşlar 2 ay. O 2 ay olmuş. Bekle. Bölüm geleli 4-5 ay oldu. O bölüm geleli çok 4-5 ay oldu. Arkadaşlar hemen geliyorum. Çünkü kasıyor. Ay, şu an açılmıyor. Bayağı gideceğiz arkadaşlar. Bir 4-5 ay dediğim gibi olmuş. Ulan çok zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. 2025 neredeyse bitti. Evet. 77 part 1. Abi o daha 76 var biraz. Hızlanmam lazım. Bir 5, o 5 ayı geçmiş ya. O kadar oldu mu? O kadar olmuş. 5 ayı geçmiş galiba. Bakayım 5 ayı geçmemiş ya. Tamam burada daha iyi. 5 ayı geçmiş. Bir 7 ay, 7 ay olmamıştı da 6 ay olmuştu. Değil mi? 6 ay 6. Arkadaşlar buralarda bir yerlerde dedi. Buralarda bir yerlerde dedi. Bakayım. Evet arkadaşlar burada bir yerlerde dedi. Hemen şöyle biraz daha aşağı inebilirsek göreceksiniz arkadaşlar. Sezon 25. Evet arkadaşlar şuralarda bir yerlerde dedi. 7 ay olmuş arkadaşlar. Vay be, zaman çok hızlı geçmiş. Abi bulamazsam bu arada çok komik olur. Zaman çok hızlı geçmiş arkadaşlar. Bakın 7 ay sonra gelen bir video. Ha tam burasıydı. Tamam bundan sonraydı işte. Abo arkadaşlar ne yaptık ne yaptık ne yaptık. Alakası olmayan bir şeye başladık. Arkadaşlar neyse. Bir durdurayım. Neyse arkadaşlar siz onu anladınız arkadaşlar bence. Ben hiç fazla uzatmayayım. Dediğim gibi videomuza like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Goodbye. Bye bye arkadaşlar.